Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü hazırladığımız videomuz ev içinde kayınvalidenizle veya kaynananızla olan aranızdaki sorunun ortadan kalkması için yapılacak olan bir işlemdir. Şimdi nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, aynı zamanda e, kayınvalidenizin ya da kayın, kaynananızın adını, doğum tarihini ve anne ismini yazalım buraya. Hazırladığımız kağıdı evin içinde herhangi bir yerde, yüksek bir yerde olması daha iyi olur. Saklayalım. yirmi beş otuz gün içinde ev içindeki huzursuzlukların tamamen ortadan kalkacaktır. Ayrıntılı profesyonel şekilde bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Güzel bir haber bekliyorsanız bu haberin daha hızlı şekilde sonuç vermesi için bir çalışma yapıyoruz. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın ve evinizde güzel bir yerde saklayın. Kısa sürede olumlu şekilde etkileri göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım.